Evdeki Eğlence kanalına hoş geldiniz. Ben Samet.
Ben Rabia.
Ben Canan.
Bugün sizlerle çocukların oynadığı, bizim oynadığımız el kızartma oyunu oynayacağız. İlk önce kimin eli attı onu belirleyeceğiz. Kim olsun sence?
Tamam.
Sence?
Senin olsun.
Tamam, ben benim olsun.
Sonra ben olabilir miyim?
Üstteki benim olsun.
<laughs> Ya inanmıyorum.
İki elimizle yapalım.
Tamam.
Koy onu.
Canan koy.
Elimi mahvedecek Samet.
Şimdi ben çekeyim.
Dur tamam. Şimdi.
Tek elle mi yapalım, çift elle mi?
Çift el.
Tek elle yapalım, ondan sonra çift elle yapalım.
Tamam, tek, tek el olsun.
Olur.
Tamam.
İlk önce tek, ondan sonra çift oynarız.
Hadi yapıyorum.
Koy sen, sen koyacaksın. Sen de koy.
Benim
Hadi.
Bir dakika. Ay vuramadım.
Çek yana.
Aa Canan buradan çekeceksin.
Şu eliyle vuracaksın.
<laughs> Oo.
Aa!
Hadi.
Acıdı. Vuramıyorum ki. Aa! Acıdı.
Aa!
Hadi. Hadi. Biraz öne götüreyim.
Elimi mahvedecek. Aa!
Elim mahvoldu. Oh, kendi elimi vurdum lan. <laughs> Sofraya vurdum elimi. Aa! Aa! Bana da vuruyor ama.
<laughs> Oh. <laughs> Ben de mi?
Ya kızlar erkekler. Ay!
Aslında erkeğe erkeğe çeksin gelir. Arkadaşlar daha fazla böyle like patlaması gelirse <laughs> like patlaması gelirse daha fazla daha güzel videolarla yani video çekeceğiz.
Oh my god. Vuramadım. <laughs> Oo.
<laughs>
Arkadaşlar size sonra elimizi de göstereceğiz. Aa, geçmez bu el kızarıklığı. <laughs>
Sen de ilgili sor ya.
Hadi hadi.
Oh.
Hadi. Hadi abi.
Hadi.
<laughs>
Ya biraz
Tamam, bitsin şimdi gösterelim.
Oh.
Elim, elimi lanet.
Oh. Oh.
Elim.
Kamera çekiyorsa biraz daha yaklaşabilir.
Oh.
Kıpkırmızı oldu.
Sıra sıra gösterelim.
Elim de benim burnumu
Canan ilk sen göster.
Şimdi çifte.
Samet'in vurduğu. Bu da Samet'in. Sen çek. Sen çek. Bu da benim. Aa, Canan'a vuruyordu Samet. Arada sırada eli bana da geliyordu.
Her neyse iki el oynayalım şimdi.
Şimdi iki el oynuyoruz. Yine daha deminki yapalım.
Yok bu sefer ay.
Sen koy.
<laughs> Hayır.
Cana. Ama sol ellerimizle oynuyorum çünkü ellerim şimdi kızardı ya, daha fazla size göre işkence
Ha.
Ya bir şey söylemiyorum.
olur.
Bu seferkinde Samet e,
Yine şimdi baştan belirleyelim.
Yalnız.
En alt kim olsun? Ben mi?
İyi tamam, bu sefer ben alayım. Yuh, bu bana mı vuracak?
Evet. Hadi.
Hayır.
hayır.
Vazgeçtim.
Tamam, ikinci benim
Tamam.
Hayır ya ben
olsun.
Tamam.
ortadayım.
Hadi at.
Tamam.
Hadi abi. Ya ya.
Ben bu elimle vuramam.
Ben Canan'a vuracağım her zaman.
<laughs> Ya elim kırıldı.
Ah.
Aa!
Hızlısın abi.
Ay! Aa!
Samet yavaş. Samet yavaş.
Hissetmiyorum.
Yok çocuğun eli kıpkırmızı olmuş.
Hissetmiyorum.
Samet yavaş vur lütfen.
Hissetmiyorum elimi Samet ya. O kadar olur mu?
Hadi.
Of. Yavaş.
Ama siz benimkini acımıyor sanmayın. Ben belli etmiyorum.
Aa, elim.
Canan.
Gel.
Arada bir parmağı bana da geldi de.
Hayır, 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 hayır. Ya, yok çok yavaş.
Samet yavaş. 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 Yavaş.
Hadi.
Arkadaşlar bunu kulaklıkla dinlemeyin.
Hadi hadi.
<laughs>
Aynen.
<laughs> Şaka yaptık.
Ya bana ne ya? Ya bana ne?
Elimi tutar.
Koyun elinize. Koyun elinize. Koy elini.
Tamam hadi. Bana vurma.
Koy elini.
Rabia şaka yaptık arkadaşlar.
Hayır, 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 hayır.
Yavaş vuracağım hadi.
Oh my god diyormuşum demek.
Olmuyorum ki.
Oh my god. Yavaş vurdum lan. Evet arkadaşlar bitirelim. Şimdi çift el oynayalım mı?
Elim.
Şimdi çift el oynuyoruz arkadaşlar. İlk kim koysun?
Elim. Yandı elim.
Tamam sen koy.
Sen bana vurma. Sen bana vurma istemiyorum.
Samet dinle. Koy bir baş bir deneriz kim kime vuruyor. Rabia çünkü evet ben canını alıyorum. Sen altta kal.
Ay ben alta koymak istiyorum. Hayır.
<laughs> Bak her bak ben herkese vuruyorum anladın mı?
İstemiyorum.
İkide bir herkes bana vurup duruyor ya.
Hadi vur Canan. Ben Canan'a vuruyorum. Yok Rabia'ya vuruyorum hakikaten doğru.
Aa!
Kalk kalk. Hadi. Vur.
Elimi. Anlıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz çift el yapmıyor muyduk? Hadi baştan başlıyoruz.
Aa, oynamayacağım, elimi
Daha deminki gibi. Ee,
O zaman en altta ben.
kırdınız.
sen... Hı, hayır.
Tamam. <laughs>
Böyle.
Canan elini yine kıracağım.
Ondan sonra gide gide diğer yerlerimize katalım. Sen
<laughs>
Ya lütfen
şimdi bu...
Dur.
kırma.
Şimdi diğer...
Canan koy elini.
Koy. Sen koy. Hadi.
Canan çek.
Lan bana oluyor.
Sert vurmuyorum ben ya.
Evet.
Ay sert vurma.
Bak senin ödüncünü alacağım.
Hayır sakın. Ya Samet ya.
Sen burada nasıl hızlı vurursan ben sana öyle vuracağım. Yanlış vurdum.
Aa, yanlış el.
Koy koy. Koy.
Ha pardon.
Çek.
Pardon.
Yazık.
<laughs> Aa, yalancı, yalancı.
Salla vuramıyorum ya.
Sen görürsün.
Sen bunu nasıl hızlı vurursan ben sana öyle vuracağım.
Aa!
Ben sert vurmuyorum ya.
Yalnız bu el kızartmacı olmadı. <laughs>
Hadi bana vurun hadi.
Neyse bitirelim.
Bitirelim.
Hadi, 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 hadi.
Ceza olarak bana vurun.
Bence de.
Canan, üç, iki, bir.
Evet arkadaşlar videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve Evdeki Eğlence kanalına abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve
Hoşça kalın.
hoşçakalın.